Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz böyle ara ara çektiğimiz, sizin de sevdiğiniz G T A beşin mobil böyle versiyonları oluyor beta tarzında. Bu da bir nokta dört betası. Bir fan made yapımı arkadaşlar. Ama güzel, adam bayağı gerçeğe uygun yapmış diyebilirim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriş yaptık. Hemen şu haritayı seçtiğinizde ayarlar kısmı geliyor. Ayarlar kısmında arkadaşlar grafikleri ayarlayabilirsiniz. Mesela ben şu an maksimumda en düşüğe bir alalım. Sizce nasıl gözükecek merak ediyorum. Yes diyelim. En düşükte arkadaşlar oyun bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. E biz bunu ayarlardan şöyle bir hemen baştaki en yüksek ayarlarda arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle ayarları seçelim. Medium diyelim. Orta ayarlar diyelim. Sonuçta beta bir oyun. Hemen şuradan da resume diyelim. Dur beta bir saniye şey yaptık mı ya? Ha, tamam doğru. Medium yapmışız. Yani mekansal olarak adam bayağı güzel yapıyor olayları arkadaşlar. Hani gerçeğe çok uygun yapıyor. Zaten bu kısmı da hikaye modu kısmından da biliyorsunuzdur. Böyle bir mekan var burada. Yan tarafta da aracın çıktığı yer herhalde. Aynen. Şöyle bir aşağı inelim. Yavaş gidin diyor. Tümsek var diyor. Şu aşağı tarafta farklı bir bina var. Böyle bakarsak. Gayet net yani. Bence iyi bayağı. Yani şu an başarılı her şey. Ortalama e, dört yüz megabayt civarında arkadaşlar. Böyle bir araca binelim. Haritayı göstereyim. Harita şu bu kadar şu an. Biz buradan nereye gidebiliriz? Şuraya gidebilir miyiz? Dümdüz devam edersek ileride sağda böyle bir yer var gibi. Önümüzde tabii yine binalar mevcut arkadaşlar. Şöyle bir mekanları bir keşfedelim değil mi? Aracımıza bindik. Tabii araç kontrolü kötü değil ama tabii kaza da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ona göre söyleyeyim yani. Öyle yola falan sabitlemiyor sizi. Bu arada oyunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar Discord adresimizin duyurular kısmında olacak indirme linki. Yani demek istediğim şu, Discord'da sohbete geldiğinizde abi nerede demenize gerek yok. Hani cevap vermeyen olabilir. Herkes müsait olmuyor. Siz de gidin şeye, duyurular kısmına, zaten en son bunu paylaşmışımdır. Onu da söyleyeyim. Burada bir duralım. Burada böyle bir samanlık var arkadaşlar. Güzel. Haritada neredeyiz? Tamam, düz devam edeceğiz abi. Bas gaza. Bas gaza.
Böyle yolumuza devam ediyoruz. Böyle bir etrafı keşfediyoruz arkadaşlar. Tabii siz girdiğinizde bu az önceki şeyin aynısı sanki. Aynen çiftliğin aynısı. Bir dakika, şimdi buradan nereye gideceğiz? Ha, düz devam edelim. Tamam. Yolumuza düz devam edeceğiz abi. Orada sanki büyük bir yer, mekan var gibi geliyor da bana. Ya da bu hikaye kısmının başlangıç kısmı da olabilir orası. Abi grafiksel olarak da gayet iyi yani. Şu an bir de minimum grafikleri aldım. Aha, tren yolu. Tren geçiyor mu? <laughs> Treni durdurmaya çalışıyoruz. <laughs> Popülerdir ya. G T A beşte treni nasıl durduruyoruz falan filan. Aa, burada farklı şeyler var. Haritada neredeyiz? Haritaya şöyle bir bakalım. Ee, haritada gideceğimiz yere çok da bir şey kalmamış. Güzel. Şöyle bir grafik ayarlarında bir oynama yapabiliriz yine ekstradan. Mesela very high diyelim. Tamam. Yes. Başlayalım abi. Bazen e, bir drop girebiliyor arkadaşlar. Aa, bu ne? Şunu merak ettim. Şuna bir bakmam lazım. Arabayı yolun ortasına park ettik ama yapacak bir şey yok. Sin ne lan bu? Sincap mı bu? Yok, ne, neydi lan bunun adı? <laughs> Değişik bir mekan. Güzel. Şimdi ne kadar kaldı? Çok da bir şey kalmamış arkadaşlar gideceğimiz yere. Hemen şöyle gidelim. Sol tarafta yine bir samanlık. Arabacığımıza biniyoruz. Bu yol nereye gidiyor lan? Şu ara yol nereye gidiyor acaba? Ha, yo, düz gidelim. İleri ilk dönüşten sağa döneceğiz. Tamam. Birazdan sola değil sağa döneceğiz. Güzel. Burada bir su deposu var. Oha! Burası ne lan? Şehir gibi bir yere geldik. Oğlum. Aa. Bak bu haritada gözükmüyor burası. Bildiğin şehre geldik. Lan adam efsane yapmış. Aa, çok güzel lan. Bir dakika dur dur. Dur dur vurma vurma. Aa, vurmuyor lan. Bazı yerlerin içinden geçiyoruz herhalde araçla. Öyle bir olay var.
Şöyle bir inelim mi? Etrafı bir gezelim ya. Neredeyiz? Mekandayız şu an. Abi adam bayağı uğraşmış. Bayağı iyi yapmış. Kilise gibi bir yere geldik. Bak şimdi mesela bir drop girdi arkadaşlar. Böyle drop girdiğinde ne yapacağınız olay şu. Ee, setting'e geliyorsunuz, tamam mı? Diyorsun ki hemen grafiklere gel. İşte ne bileyim, grafik seç kısmına geliyorsunuz. Şu an very high'de mesela. Bunu high'a çekin ya da very low yapın. Size kalmış yani. Drop girdiğinde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimal adam buna bir güncelleme daha atacaktır diye düşünüyorum. Yes diyoruz. Burada hemen grafik olayımızı değiştiriyoruz. Yes'e basamıyorum. <laughs> Bassana lan yes'e. Hah, bastı. Resume diyelim. Gördüğünüz gibi düzeldi. Orada böyle bir, şöyle söyleyeyim, bir beş dakikada bir arada bir drop girebiliyor oyuna böyle ufak. Aralarda grafik ayarı değiştirebilirsiniz. Ama adam gayet güzel yapmış. Gayet hoş. Ben beğendim yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Evet arkadaşlar, şu anki G T A beş Mobile'in böyle fan-made e, modlarından en güzellerinden bir tanesi de bu gençler. Dediğim gibi Discord adresimizin duyurular kısmından indirebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.